Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisinde Yaman ve Nana'nın rekabetine şahit olacağız. Diğer tarafta Ali ve Duygu evleniyor. Ayrıca Duygu'nun yeniden anne olabilmesi için bir umut ışığı da doğdu. Duygu tedavi olmak için gitmek isteyecek. Senarist kesin Yağmur'u kullanarak Duygu'ya zarar vermek isteyecek. Emanet dizisinde maalesef mutluluklar uzun sürmüyor. Ama ben Ali ve Duygu'nun mutlu olmasını ve Yusuf'un da bir an önce iyileşmesini istiyorum. Emanet dizisinde birazcık da mutluluk izlemek istiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'nın yemek yapamadığını görünce çok sinirlenecek. Yaman Nana'ya çekil, çekil ben yemeği yaparım diyor. Ama Nana Yaman'a sen erkeksin, bu yakışık almaz diyor. Nana inadından vazgeçmiyor. Nana önce tuz ile şekeri, Nana daha sonra da peynir ile tereyağını karıştırıp yiyeceklerin tadını bozmayı başarıyor. Son sahne beni düşündürüyor. Son sahnede Yaman, Nana ve Yusuf gerçekten çok derin bir şekilde uyuyordu. Belki de Nana yemeğe yanlış bir şey koydu. Sizce bir kaza yaşanmış ve zehirlenmiş olabilirler mi? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenerek ve küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.